Pek muhterem seyircilerimiz, kanto, tango, rumba, alaturka ve de alafranga. Meraklısına bol keseden retorika, etika ve de politika. Ardında donu olmayana haybeden gülmeceli bol kahkaha. İnsanlar, insansılar, insanlıktan nasibini almayanlar. Kumpanya garantili kampanya. Gel vatandaş gel. yetmiş iki kısım tekmili birden her surette keyifler keka. El birliğiyle bir cümle kuralım. Düne, bugüne, yarına. Alınanlar alınsın, bayılanlar bayılsın. Velhasılı kelam kabare artık nihayet başlasın.
Başlıyor, başlıyor. Yaman Pek Yaman'la Götüre Götüre Anadolu programı başlıyor. Ve program sunucumuz güzeller güzeli, Anchor Woman'ların kraliçesi, şahane Türkçemizin alımlı temsilcisi, laf ebelerinin korkulu rüyası, lafı dolandırmadan pat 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 diye söyleyen kadın, göz belertme ustası Tülay Kocademir. Ve işte o geliyor. Eli çabuk mu çabuk, gönlü bol mu bol, sohbeti şahane mi şahane, tersi pis mi pis, muzip, şakacı, delişmen, çılgın, mağrur ve de coşkun bir ırmak, azgın bir şelale, onun gibisi yok yok yok. Ey hırsızların düşmanları, korkun, titreyin, tırsın, üç buçuk atın ve de kendinize gelin. O geliyor. Ne yapmaya geliyor? Bize tüyolar vermeye geliyor. Bizi yeni alemlere götürmeye geliyor. Şimdiye kadar kapanan kapıları ardına kadar açmaya geliyor. Ve alkışlarınızla Yavuz Hırsız Yaman Pek Yaman.
Bir Yaman Pek Yaman'la götüre götüre Anadolu programımız başlıyor. Şeref verdiniz. Yine bizi onurlandırdınız Yaman Bey.
Tülay, o onur bana ait. Woman in Red, bu ne güzellik Tülay. Yine mankenleri kör edeceksin kıskançlıktan.
Hiç lafı uzatmayacağım. Neden erkekler gerçek bir kadına su gibi, Bebek gibi, ilik gibi ve kapı gibi bir kadına hakkını vermekte bu kadar zorlanıyorlar. Ama size teşekkür ederim Yaman. Şöyle yerimize geçip programı başlatalım mı?
Başlatalım Tülay.
Başlatıyoruz. Yaman Bey, yine uzun zamandır görünmüyordunuz.
Buyurun. Ah!
Sizin için Balkanlardan döndü, hemen Orta Asya'ya gitti dediler. Ama ne kadar doğru bilmiyorum.
Orta Asya'daki borsaların manipülasyona ne kadar açık olduğunu fark ettim Tülay. Orta Asya'ya gittim. Orada borsada küçük bir spekülasyonla inanılmaz paralar kaldırdım Tülay.
Muazzam. Görüyorsunuz. Adam hala global. Öyleyse hemen programı başlatıyorum ve ilk konuğu çağırıyorum. Bakalım kimmiş?
Ve işte ilk konuğumuz Mersin'den Hayriye Kolpa. Soruları çalarak üniversiteyi kazanan Kolpa çeşitli yüksek lisans sınavlarında da boş durmadı. Bakalım Hayriye Kolpa Yaman Pekyaman'a ne soracak?
İyi akşamlar Yaman Bey, Tülay Hanım. <laughs> Saygılar sunarım efendim.
İyi akşamlar.
Ben Edebiyat Fakültesinden soruları çalarak dereceyle mezun oldum. Ayrıca yüksek lisans tezimin konusunda yine bizzat Almanya'dan çalmıştım. Ee, bahsetmek istiyorum. Eleştiri kuramlarında haybeden şişirmeler ve olmayacak vaziyetlerde bile gaza getirmeler şeklinde büyük yankı uyandırdı. Çok acayip bir tez konusu. Neyse efendim, ben ilk olarak işe e, internette e, dandik markaların ürünlerine sahte övgüler düzerek başladım. Parça başı para kazanıyordum. Fakat e, yüksek edebi standardım sayesinde kısa sürede yükseldim. Fark edildim, kapılar açıldı derken kitap eleştirisi yapmaya başladım. Dizi eleştirisi, film eleştirisi, ya bir- birçok dalda eleştiri yapmaya başladım efendim. Sonra e, bütün bunlara tek başıma yetişememeye başladım ve e, bir ekip kurdum kendime. Beş kişiyiz, organize olarak çalışıyoruz. E, fakat e, beni şikayet etmişler. Evet. E, sinirlerim bozuk. Beni şikayet etmişler. Benim eleştiri yapmam engellenecekmiş. Bakınız ben para için yapmıyorum ki bunu. Ben paraya hiç ihtiyacım yok. Fakat bununla yaşıyorum. Yani ben eleştiri yapmazsam ölürüm. Psikolojim çok kötü. Yani nasıl devam edeceğim? Yaman Bey, bana bu konuda yardımcı olabilir misiniz acaba? Hı? Lütfen. İhtiyacım var çünkü. Yaman Bey.
Sus artık canım. İşte Tülay. Anadolu. Neresinden tutsan edebiyat fışkırıyor, sanat fışkırıyor. Ne olmuş bu kız soruları çaldıysa? Hala buralarda mıyız biz? Hala bunları mı tartışıyoruz bu topraklarda? Ne olacak? Soruları çalmış olabilir ama bak bölümünü bitirmiş.
Hakkıyla bölüme girdiğini iddia ettiğiniz insanlar bir iki yılda o bölümleri bıraktılar. Ama Hayriye ne yaptı? Mezun oldu. Kapitalizmin ürettiği dandik markalara çok güzel eleştiriler yazarak onların satılmasına neden oldu. O çekmiş olduğunuz dizilere dönüp de bu ne be, bunun batıda kat be kat güzeli yapılıyor mu dedi. Hayır. Övdü o dizilerinizi. Yazmış olduğunuz o dandik romanlara bu ne be, böyle roman mı olur? Dostoyevski'nin, Yılmaz Güney'in, Yaşar Kemal'in, Sabahattin Ali'nin kemiklerini mi sızlatıyorsunuz dedi. Hayır demedi. Ne güzel roman, okudukça okuyası geliyor insanın dedi. Ama siz ne yaptınız? Onu dışladınız. Eleştiri yapmaya hakkı yoktur dediniz. Hayriye Kolpa, sen hiç üzülme. Ben mevkidaşımla konuşup senin sorunlarını halledeceğim ve gel yanıma Hayriye. Sana çok büyük bir görev düşüyor Hayriye. Sana yerli ve milli bir dizi senaryosu yazma görevi veriyorum. Adı da Geriliş Sertuğrul olacak Hayriye. Hadi git buna hazırlan.
Bravo, bravo Yaman. İşte hiçbir şeyi çözemeyenlere inat. Yaman pek yaman. Her hafta burada sorunları çözüyor. Harikasın Yaman. Hemen hızlıca diğer konuğu alayım. Bakalım kimmiş?
Ve ikinci konuğumuz Tekirdağ'dan Tahir Madara. Madara yıllar yıllar önce küçük çaplı ev hırsızlıklarıyla işe başlamış. Uzun zamandan beri hırsızlık yapan Madara şimdi çok dertli. Bakalım Tahir Madara Yaman pek Yaman'a ne soracak?
Merhaba.
Merhaba Tahir. Ya.
Yaman abi. Benim sorunum şu. Ben uzun yıllardır hırsızlık ederim. Uzun yıllar önce ufak çaplı bir hırsızdım. Tabi. O zamanlar kırk yılda bir iş çıksa sevincimden göbek atardım be ya. Heh. Efendim, ben inanır mısınız yatağa aç bilen girdiğim oldu. Öyle zor zamanlardı. Sonra son zamanlarda Allah yürü ya kulum Tahir dedi, ben de yürüdüm. Heh.
Her yerleri soyar oldum. Aynı mahalleden, aynı sokaktan, aynı apartmandan bile evleri soyar oldum be ya.
Aa, bu da ekonomimiz kötü diyenlere gelsin.
Gelsin vallahi. Hatta aynı evi iki kere soyduğum oldu be ya. Efendim, buraya kadar her şey güzeldi. Yalnız ben işlere yetişemez oldum son zamanlarda. Yanıma eleman alırım, gene yetişemem. Bu sefer de yeni eleman bulmakta zorlanırım. Sonra da kendi kendime kızarım. Ulan, ulan. Bu memlekette okumuş, ahlaklı, dürüst hırsız kalmadı mı be ya? Aman abi, bu konuda çok sıkıntılıyım be abi.
Çok haklısın Tahir. Bu büyük bir dram. Artık çalıştıracak doğru düzgün işçi bulamıyoruz. Ama üzülme Tahir. Çalışma ve sosyal güvenlik şeysi olan mevkidaşımla şahane bir projeye imza attık. Yapıştır taşeron yedi yirmi dört yaptı. Artık sen çalışanlarının sigortasıydı, yoluydu, yemeğini hiç düşünmüyorsun Tahir. Onların hepsini benim kurduğum firmayla yaptığın anlaşmayla üzerinden atıyorsun. Yapıştır taşeron yedi yirmi dörtle bütün sorunlarını çözüyorum senin Tahir. Gel yanıma. Kaç çalışanın var Tahir?
on sekiz.
on sekiz. Bunları bir hesap edersek maaşları da bana dahil. Sen bana ayda yüz bin lira ver ve bu yükten kurtul Tahir. Bir düşün sen bunu. Düşünecek misin Tahir?
Düşüneceğim abi.
Hadi şimdi çık bu sahneden.
Sağ ol abi, Allah razı olsun abi.
Ah bravo, bravo Yaman. Büyülüyor, büyütüyor ve sımsıkı kavruyorsunuz ruhumuzu.
Tülay. Tülay.
Şöyle yapalım.
Yapalım.
Zaten yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Öyleyse son konuğumuzu çağıralım. Bakalım o nereden katılıyor?
Ve işte son konuğumuz Tokat'tan Rasim Çalpara. Çalpara daha çocukken pazarda ne bulursa çalarak, hatta çaldığı malları aynı pazarda satarak işe başlamış. Fakat şimdilerde başı büyük belada. Bakalım Rasim Çalpara Yaman pek Yaman'a ne soracak?
Merhabalar. Ee, Yaman abi merhaba.
Merhaba kardeşim, merhaba.
Yaman abi, ben pazarcıyım. Şimdi e, böyle pazarda terazinin ayarıyla oynar çalarım. E, halde kantara girdiğimde kantarcıyla anlaşır çalarım. Arada çürüdü, çarıdı, naylon poşete kor gönderirim. Mala etiket koymam. Kafama göre satarım. Ee, ekmek aslanın ağzı...
Ne ağzında abi? Gırtlağında gırt. Hatta sana bir şey diyeyim abi. Bu ara ekmek aslanın mabadında mabadında. Ne demişler? Mart'ta yağmur yağmasa, Nisan'da yağsa dinmese, Mayıs'ta sıçan simese, ekinim ekilir yaz olur, koyunum yayılır yoz olur. Yani abi anlayacağın vaziyetimiz pek müşkül be abi. He, şimdi de bir de zabıta dadandı ya dedim babam neymişsiniz ya. Her hafta yok malın çürük, yok bu malın etiketi yok. Böyle patates mi olur, böyle samırsak mı olur deyip durup ceza kestiler be abi. Ya şimdi de tezgahımı kapattılar be abi. Dokuz çocuk, elini öper. İki de karıyla aç bir aç kaldım abi. Suyu çekilmiş değirmene döndüm yemin ediyorum. Malamat oldum Yaman abi. Kurban olayım bir yardım etme.
İşte bir pazarcı esnafının dramı.
Dramı
Ne yapsın Rasim? Dokuz çocuğu, iki karısıyla aç mı kalsın bir takım zabıtalar mutlu olacak diye?
aç mı diye
Böyle mi yaşasın?
yaşamasın.
O insanlar ne yiyecekler? Taş mı yesinler?
Yemesin.
Onları her yere gönder. Tezgahlarını kapat. Yok çaldın, yok çırptın diye mallarının üzerine çök ha. Böyle bir dünya var mı? Bu zabıta terörü bitmeli. Bu hıfzıssıhha terörü bitmeli.
Bitmedi.
Gel yanıma Rasim.
Geldim abi.
Sana iki yıl geri ödemesiz yüzde doksan altı faizle kredi vereceğim Rasim.
Ver abi.
Yeter ki sen Rasim Çalpara marketler zincirini kur.
Kur abi.
O marketler zincirine çürük, çarık, ezik, büzük bütün malları topla, halka kakala. Benim sana verdiğim krediyi ancak öyle çıkarabilirsin. Ama üzülme, çıkaramazsan ben senin marketlerinin işletmesini üstüme alacağım. Ve seni orada çalışan yapacağım Rasim.
Ver elini öpeyim abi. Oh.
Asla yalnız yürümeyeceksin Rasim.
Yok abi.
Gönder müziği.
Gönder.